Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ekim ayı genişletilmiş İl Başkanları toplantısında konuştu. Erdoğan fındıkla ilgili açıklama yaptı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bir Kasım'dan itibaren fındığı on dört liradan almaya başlayacağını bildirdi.
Bakın biz bugüne kadar fındık üreticilerimize ne kadar destek yaptık biliyor musunuz? Yedi buçuk milyar lira destekleme ödemesi yaptık. Şimdi Toprak Mahsulleri ofisimizle bir Kasım iki bin on sekiz tarihinden itibaren Levant kalite fındığın kilosunu on dört liradan, Giresun kalite fındığın kilosunu da on dört buçuk liradan almaya başlayacağız. Kayıtlı fındık alımlarında kilo başına iki lira da destekleme ödemesi yapıyoruz. Bu stoklardan da on bin ton fındığı Fisko Birliği'ye teminat karşılığı vererek bu kurumumuzu da ayrıca desteklemiş oluyoruz.